Akdeniz sahil şeridinin doğu kanadında yer alan Çukurova, sadece Anadolu'nun değil, tüm Avrupa'nın en değerli delta ovasıdır. Bu dev arazinin yaklaşık iki milyon yıl önce gerçekleşen jeolojik hareketler sonucu çöktüğü tahmin ediliyor. Dağların ve denizin işbirliğiyle dokunmuş tüm Anadolu'nun en eşsiz tarım havzası. Çukurova, delta ovalarına verilebilecek en güçlü örnektir. Doğu Akdeniz'in ayrılmaz kardeşleri Seyhan ve Ceyhan'ın el ele, binlerce yılda doldurduğu ve özenle dokuduğu rengarenk bir doğal kanvas. Çukurova'da çay ve fındık dışında hemen her şeyin yetiştiği biliniyor. Yaz aylarında hissedilen yüksek sıcaklara rağmen bu dev arazi aynı zamanda ideal bir yağış rejimine ve sayısız sulak alanların yarattığı doğal bir soğutma sistemine sahip. Sırtını neredeyse dört bin metreye ulaşan Aladağlara dayamış olan Adanalılar, seri şekilde sıralanan birçok barajın yarattığı dev bir yapay su havzasının da sahibi. Deniz seviyesinde dağların arasına sıkışmış gibi gözüken Adana Havzası, Türkiye'nin en işlek dağ geçitlerinden birisi olan Pozantı Otoyolu'yla her an İç Anadolu şehirleriyle ilişki içerisinde. Adana'dan Niğde, Nevşehir, Kayseri veya Konya'ya ulaşmak bu dev dağ otobanı üzerinden saatler içerisinde mümkün olabilir. Çukurova'nın sadece doğal eşsizliği değil, aynı zamanda sahip olduğu lojistik olanakları da onu Türkiye'nin en güçlü tarımsal bölgelerinden biri haline getirmiş.
Mersin, Adana ve Antakya'nın kuzeyini, aynı zamanda Osmaniye'yi içine alan bu dev havza üzerinde beş milyona yakın insan yaşıyor. Türkiye'de su konusunda en şanslı havzaların başında gelen Çukurova'nın çiftçileri tüm endüstriyel ürünlerde tecrübe sahibidir. Burada buğdaydan soyaya, mısırdan susama kadar her şey ekilip biçilir. Fakat Adana'nın eşsiz coğrafi yapısı, onu aynı zamanda kendisine has bazı ürünlerde de lider konumunda tutuyor. Çukurova'nın Akdeniz'e bakan güney kısmı yaklaşık yüz on kilometrelik kesintisiz bir kumullar diyarıdır. Seyhan ve Ceyhan'ın taşıdığı tüm alüvyonlar Doğu Akdeniz'in güçlü dalgalarıyla buluşurken, son beş bin senelik dönemde Çukurova'nın dev kumluklarını yaratmış. Çukurova'nın orta ve kuzey kısmı çiftçilerin hiç bitmeyen faaliyetleriyle eşsiz bir hareketliliğe sahipken, sahil şeridinde çok farklı bir yaşam hakim. Adana'dan dik bir çizgiyle ilerleyen ve tüm Çukurova'yı tam ortadan bölen yerel karayolu, Akdeniz sahilinde yer alan Karataş ilçesinde son bulur. Karataş'ın doğusu ve batısında denizle birleşik olarak yaşayan göller, başka bir deyişle lagünler yer alır. Lagünler delta coğrafyalarının en renkli yaşam alanlarıdır. Çukurova sahilleri bu zengin doğal habitat içerisinde sadece çiftçilere değil, sayısız yerel türe de ev sahipliği yapar. Yüzlerce farklı kuş türü, büyük kısmı devlet tarafından koruma altına alınmış olan doğal hayatı geliştirme sahalarında yaşamlarını sürdürür. Avcılık ve tarım arazilerinin bilinçsiz genişletilmesi sonucu Adana'nın yerel türlerinin birçoğunun nesli tükenme noktasına geldi.
Lagünler ve etraflarında kurulan koruma alanları, Anadolu'nun nesli tükenen eşsiz türlerinin bazılarına bir nebze yaşam alanı sunuyor. Kuzey Avrupa'dan Afrika'ya uzanan zorlu yolculukları sırasında burada kışlayan turnalar bu türlerden birisi. Bir zamanlar adına tüm Anadolu'da türküler yazılan ve Anadolu çiftçilerinin büyük saygı gösterdiği turnaların sayısı, avcıların baskısı ve yapılaşma gibi sebeplerle artık iyice azaldı. Yine de Adana'da Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yoğun çabasıyla korumaya alınan Yumurtalık ve Karataş bölgelerinde bugün turnalar halen yaşamlarını sürdürebilir halde. Flamingolarla birlikte yaklaşık yüz seksen civarında farklı kuş türü, tarla fareleri ve çeşitli sürüngenlerle beslenen yırtıcı türler de Adana'nın en güzel renklerinden bazıları.